Diyor. Bu duayı kendim için de yapıyorum. Baktığımızda ben her gittiğim yerde, bugün konuşmuyorum bu kürsüden, odalardaki arkadaşlar bilir, aynı düşünceyi onların yüzüne söyledim. Her biriyle yüz yüze, çünkü bizi orada gördüler. Burada konuştuğumla odada konuştuğum arasında zerre kadar fark yoktur. Hatta bak, bunları değerlendirmek gerekir. Onun için bizim yalnız şunu iyi bilmek lazım. Kişileri değerlendirirken geçmişine göre değerlendirin. Uygulamalar üzerinden yapılan, derler ya, bir söz vardır. Biri bilmediği bir mahalden geçiyor, orada bulunan kişiye soruyor. Diyor ki, gideceğim yere kaç saatte gidebilirim diyor. Karşıdaki kişi ses vermiyor. Kızıyor, tekrar soruyor. Ama hiç ses yok karşıdaki kişiden. O da kızıyor, tekrar yolunu devam edip gidiyor. Arkasından sesleniyor oturan kişi. Diyor ki, bu hızla gidersen gideceğin yere 3 saatte varırsın diyor. Bana niye boşa kızıyorsun diyor. Çünkü ben senin gidiş hızını bilmeden kaç saatte gideceğini nasıl bilirim diyor. Sizin gidiş hızınız belli, 27 yıldır aynı hızla gidiyorsunuz. Dolayısıyla bugüne kadar uygulanan yapısal sorunların temel bir dayanağı vardır. Bu sorunları çok iyi görmemiz lazım. Bunların içinde kişiye dayalı statükocu yapıdır. Bunun tek sorumlusu belli kişilerin TÜRMOP'u tanzim etmek istemesidir. Bu kişiler bırakın TÜRMOP'u, meslekte birliğin seçim listesini tanzim etmeye kalktı. Bu ne biçim cüretkarlıktır? Bu hakkı nereden alıyorsunuz siz? Eğer buna devam etseydiniz, inanın ki bu genel kurul nasıl karar verirse versin, buradan söylediğim sözün arkasındaydım. O listeyi o gün çekerim. Olmam TÜRMOP'ta, dışarıda mücadelemi veririm. Ama yine bu TÜRMOP için veririm. Ama bu örgüte yakıştıramadım bu anlayışı. Buna biçim demokratlık hala algılayamıyorum. Dolayısıyla liyakata dayanan deneyimi esas alacaksınız. İşte bir başka soru. Ayrışık oy verdiğimiz 7 konudan bir tanesi de şu konu arkadaşlar. Dedik ki TÜRMOP'un kurulları var. Atamayla yapılan kurullar var. İşte bunlar neler? Haksız rekabet, TESMER, hepinizin bildiği gibi etik kurullar. İşte bunun arkasında da ayrışık oyumuz var. Bakın bu ayrışık oylar sözde biz söyledik, yok bizde. Biz tarihe not düşeriz.
Bizim konuşmalarımız evet burada kayıtlıdır. Yönetimde de tarihe not düşülmüştür. Hepsinin altında imza vardır. Yönetim kurulu defterindedir. Bizi burada niye konuşuyorum bunları? Bugüne kadar hiçbir internet sitesinde bu görüşleri duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü biz devlet geleneğinden geliyoruz. Nerede neyi konuşacağımızı biliriz biz. TÜRMOB'u tartıştırmayız. Evet, dedik ki TESMER'e atıyorsunuz. Baktım listelere, dediler ki arkadaşlar TESMER'e haksız rekabete bu kişileri atayacağız. İsimlere şöyle baktım. İnanın ki o listedeki isimlerin hepsini ben önerdim. Peki itiraz ne? Çünkü ben TÜRMOB kurulduğundan beri TÜRMOB'un içindeyim. Birçoğu benim eski oda başkanım. Birlikte görev yapmışım, evinde kalmışım, yemek yemişim, arkadaşlığım var, dostluğum var. Peki neye itiraz ediyoruz? Dedik ki bu anlayışı itiraz ediyorum. Yeni bir isminiz var mı? Hayır dedim. İsim bildirmiyorum. Nedir peki talebiniz? Dedim ki liyakati esas alacaksınız. Odaları çalıştıracağız, odaları. Odaları zayıflatamazsınız. Odalardan isim isteyelim. Diyelim ki TESMER konusunda çalışabilecek kim var? Tabii dedim şimdi odalar da aynı anlayışla kişileri gönderebilir. Bunun da önüne durmamız lazım. Odalara bir forum yapalım. 10 tanelik soru soralım. Hiç eğitim vermemiş bir kişiyi TESMER yönetiminde nasıl yer vereceksiniz? TESMER'le ilgili bir çalışma yapmamış kişiyi o yönetimde nasıl yer vereceksiniz? Eğitimci olmayan bir kişiyi nasıl geleceğinizi o gençleri teslim edeceksiniz? Hatta bir espri yaptım. Dedim ki nasıl olsa odaların tamamı Çağdaş Grup diyorsunuz. Zaten listeler ondan gelecek. Ben hiç kişi önermiyorum ki. Benim sorunum kişilerle değil. Geçen Bursa'da toplantı yaparken işte Sayın Bülent Çetin burada bana bir soru sordu. Sayın Eray Mercan dedi, Meslekte Birlik Grubu'nun yönetim kurulunu da sen temsil ediyorsun. Yönetim kurulu üyesi olan kişi bugün dedi İstanbul Oda Başkanı TESMER'de görev alıyor. Buna niye itiraz ettin mi diye bana soru sordu. Ben dedim ki ne fark eder ki benim için? Zihniyet aynı olduktan sonra ha Ahmet olmuş ha Mehmet olmuş. Ben zihniyete karşıyım. Düşünceyi bu şekilde oturtmamız lazım. Kişiler üzerinden yürütemeyiz biz bunu. Duygu üzerinden bu düşünceleri değerlendiremeyiz. Onun için duyguya önem verirken aklı ve mantığı dışına alamazsınız. Eğer aklı ve mantığı yargılamayı bir kenara bırakırsanız inanın ki bu kurumları, bu TÜRMOB'u ileri sürmek edemeyiz. TÜRMOB'daki yapıya bakıyorsunuz. TÜRMOB'da nasıl bir anlayış var?
Modern tabiriyle tepkisel. Önce sorun çıkıyor, kalede golü yiyorsun, ondan sonra hep birden golü nasıl çıkartırız diye koşuyoruz. Ya arkadaşlar, buraya gol gireceği belli. Gol gireceği belli. Niye bu anlayışı kabul ediyorsunuz? Biz nasıl olmamız lazım? Proaktif olmamız lazım, proaktif. Sorunlar gelmeden sorunları göreceksiniz. Sorunları çözmek kadar sorunlar gelmeden sorunun çıkmasını önleyeceksiniz. Bu anlayışı dikkate alacaksınız. Sizin TÜRMOB aslında birlik olabilmek için nispi temsiller falan önemli değil. Önemli olan akıl ve bilim gibi vazgeçilmez kocaman gerçeklerin altında hareket edeceksiniz. Adına siyasallaştırmayacaksınız. Çağdaş, benden daha çağdaş olamaz. Benden daha demokrat olamaz. Biz TÜRMOB'a geldiğimiz gün demokrasiyi içine sindirmiş kişileriz. Hiçbir zaman kimsenin rolünü çalmadık. TÜRMOB'da hiçbir zaman sıkıntı çıkartmadık. Tam tersi sorun çözen bir anlayış yaptık. Dediler ki kamu gözetim kurulu ile ilişki kurmanız lazım. İşte Rıfat Nalbantoğlu ile beraber gittik. Ne gerekiyorsa, hangi görev verilmişse bu görevi yaptık.
Sayın Mercan, 20 dakika oldu. Biraz daha müsamaha edebilirim ama toparlarsanız sevinirim.
Tamam üstadım. Tamam. Teşekkür ediyorum üstadım. Dolayısıyla bu sistemi sorgulayacağız. Sisteme tek taraflı bakanlar yanlış bakarlar. Yanlış bakıyorlar. Tek taraflı bakıyorlar. Çoğulcu bakacaksınız. Katılımcılığı ön plana tutacaksınız. Liyakati esas alacaksınız. Bunlar evrensel değerler. Bizim bunlara bir itirazımız var mı? Biz liyakati esasa almayalım mı? Bunun için kurulları oluşturmayalım mı? Son bir olay söyleyeceğim size. Bakın meslekte birlik zihniyeti ne getirmiş, ne yapmış onu bakın. Gittik TÜRMOB'a, ilk oturduğum günü söylüyorum size. Yönetim kurulu üyesiyim. TÜRMOB'un yönetim kurulunu bugün kaç kişi seçeceksiniz arkadaşlar? 9 kişi seçeceksiniz. Biz TÜRMOB'da 11 kişiyle yönetime katılıyoruz. 11 kişi. TÜRMOB'da siz 9 kişi seçiyorsunuz. Şok oldum. TÜRMOB Yönetim Kurulu 11 kişiyle toplanıyor. Arkadaşlar bu arkadaşlar misafir mi dedim. Hayır dediler. Yıllardır böyle konularıyla ilgili bilgi versinler. Çünkü TÜRMOB'u kim yönetir? Yönetim kurulu yönetir. Olmaz bu dedik. İtiraz ettik ama itirazımız dinlenmedi. Yapacağınız tek şey var. Akıl ve bilim. Bilgi. Buna uyacaksınız. Beyninizi çalıştıracaksınız. O zaman dedim ki buraya oda başkanlarını çağıracağız. Sırayla. Eğer oda başkanlarının buraya girmesi haksa kimse kendini ayrıcalık tanımayacak. İşte normlar hiyerarşisine bakın. TÜRMOB'da kaç tane kurul var? Bir tane kurul var. O da yönetim kurulu, disiplin kurulu, denetim, yönetimsel anlamda bir. TÜRMOB'a bakın. Türkiye Haksız Rekabet Türkiye'nin mi haksız rekabeti? Kurul mu? Kurul içinde kurul mu olur? Ondan sonra bakın kanunda böyle bir şey yok. Komisyon kurarsınız, komite kurarsınız, yönetmeliği yapabilirsiniz. Çünkü ne dedik? Normlar hiyerarşisinin yok saydınız. Ondan sonra gidip bakanlıklarda kendi önce evinizin önünü süpürmeden gidip bakanlığın işine karışamazsınız. Buna bakacaksınız. Ondan sonra TÜRMOB'da genel başkanlık mı var? Kanunda ne diyor? Başkanlık diyor. Tabii birden çok kurul kurarsanız ondan sonra yönetmelikte ne dersiniz? TÜRMOB başkanının adı genel başkan olsun dersiniz. Bakın bunlar yasayla konuşuyorum ben. Ben öyle duygusal konuşma yapmam. Konuşmaların hepsi yasada yer alır. Hepsi üzerinde konuşulacak konulardır. Ama projeler, politikalar böyle değerlendirilir. Biz dedik ki arkadaşlara, evet biz TÜRMOB'da yönetime adayız dedik. Arkadaşlar dedi ki ne yönetimi? TÜRMOB'da yönetime aday olmak demek meslektaşları yönetmek değil. Biz TÜRMOB'da meslektaşa hizmet için, sorunu çözmek için, meslektaş için geliyoruz. Meslektaşı ve odaları yönetmek için gelmiyoruz. Dolayısıyla TÜRMOB'da zihniyet değişimine gerek var. Son söz olarak şunu söylüyorum ben. Çok zamanınızı, sabrınızı zorlamayacağım. Sayın Üstadım, baktığımız zaman son söz olarak şunu diyorum. Yarın burada bu salondaki sandalyelerin filan hepsi kalkacak. Seçim için masalar kurulacak. Yerler yapılacak. Oylarınızı verip memleketimize gideceğiz veya buradaysak kalacağız. Bir yönetim belirleyeceksiniz, bir denetim belirleyeceksiniz, bir disiplin belirleyeceksiniz. Neyi belirleyeceksiniz biliyor musunuz? Kendi geleceğinizi belirleyeceksiniz. Dolayısıyla duyguyla hareket etmeyeceğimizi biliyorum. Biz son söz dedik. Dedik ki şunun için biz adayız. Öldüğümüzde tabutumuz boyumuz kadar olmasın. Biz söz söyleyen bir örgütün, söz söyleyen itibar eden, aidiyet hissedilen bir birimin mensubu olmaktan gurur duyuyoruz. Bu grubu arttıralım. Bu gururu yukarıya çekelim. Birlikte olalım, bir olalım. Biz bu amaçla hareket edelim. Hepinize saygı, sevgi, İnşallah hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle hayırlı seçimler diliyorum. Hoşça kalın, var olun. İyi ki ne geldiniz, iyi ki ne buradasınız, iyi ki ne TÜRMOB'tasınız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Mercan. Şimdi